Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Tabii ki aklımdaki kişi diyeceğiz. Bakalım aklımdaki kişiyle aramızdaki engeller kalkacak mı ve mutlu son yakın mı? Bakalım, açalım kartlarımızı, konuşturalım. Ee, bize söylemek istedikleri neler? Aklından kalbinden geçenler neler? Şöyle detaylı bir aklımdaki kişi açılımı yapalım. Şöyle yine kartları fırlata fırlata <laughs> yine böyle yüksek bir enerjiyle başladık. Hadi bakalım. Her zaman olduğu gibi en başta ne yapıyoruz? Kartlarımıza gerçeklik enerjisi yüklüyoruz tabii ki. Çünkü bizim için önemli olan şey sadece aman güzel şeyler diyelim, aman keyfimiz yerine gelsin, aman her şey şahane görünsün çıksın falan değil. Gerçek neyse, duymamız gereken neyse, bilmemiz gereken neyse, acı da olsa tatlı da olsa gerçeklerle yüzleşelim, ondan sonra bakarız. <laughs> Ondan sonrasına sonra bakarız diyoruz. Ve kartlarımızı gerçeklik enerjisini yükledikten sonra açacağız bakalım neler göreceğiz, neler konuşacağız sizinle birlikte. Mutlu son yakın mı? Aklımdaki kişiyle aramızdaki engeller kalkacak mı? Aa, iki kart birden geldi. O zaman alalım. Şöyle bir tekrardan. İçe dönüş. Aşk. Beklenen kan geldi. Aranan kan bulundu. <laughs> Ertelemek.
Bilge ve ayrılık. Evet. Şimdi anlık enerjiye bir bakıyoruz. Şimdi aklınızdaki kişinin anlık enerjisine baktığımızda evet bir ayrılık enerjisi söz konusu burada. Şöyle söyleyeyim, ex partner için de bu açılımı dinliyor olabilirsiniz. Aranızda sorunlar, problemler, iletişimsizlikler, sorunlar, e, işte kavga, tartışma, buna benzer şeyler yaşandıysa ex partnerinizle beraber illa ayrılmış olmanız gerekmiyor. Sorunlu ve problemli bir ilişkiden bahsediyoruz. Yani partneriniz size anlamsız şeyler yapıyor. Sizi üzecek, kıracak e, şeyler yapmış diyelim. Bu çünkü onda gerçekten de bir uzaklaşma enerjisi, bir böyle bir sırtını dönme, size karşı bir sırtını dönmüş. Burada illa bir ayrılık olması gerekmiyor. Dediğim gibi ya ex partner için dinliyorsunuz ya bir ayrılık gerçekleşmiş, ayrılmış sizden ya da ilişkiye şöyle bir sırtını dönmüş, sizden bir uzaklaşmış. Böyle, e, aranızda ayrılığa dair, e, konuların konuşulduğu, e, ya da işte ayrılığa dair şeyler yaptığını hissediyorsunuz partnerinizin. Biraz böyle sıkıntılı bir dönemden geçildiği görünüyor. Fakat burada ne var biliyor musunuz? Ne olursa olsun bu ayrılık mevzusu gündeme gelmiş olsa da ya da işte uzaklaşma mevzusu gündeme gelmiş olsa da ayrılmış olsanız da partnerinizin size aşık olduğu görünüyor. Yani burada aslında aranızda yaşanan şey gerçek bir sevgi, gerçek bir aşk. Hani bedensel ve ruhsal olarak birbirinize karşı hissetmiş olduğunuz yüksek enerjinin, yüksek duyguların olduğu görünüyor. Ve burada partnerinizin içe dönüş enerjisinde olduğu görünüyor. Sizi seviyor olsa da, size aşık olsa da biraz, e, kendine dönmek, e, böyle hani aslında biraz da bencilleşmiş. Yani ben, artık ben kendimi düşüneceğim. Kendi işim, kendi gücüm, kendi isteklerim, kendi taleplerim, kendi hayatım. Biraz böyle bu konuda bencilleşti. Bencilleşme enerjisiyle beraber de sevgili arkadaşlarım, partnerinizin kendi içine döndüğü, e, biraz şöyle bir şey olabilir. Bazılarınızın ilişkisinde partneriniz özgürlüğüne düşkün bir insansa eğer, evet ben onu seviyorum, ona aşığım ama ben özgür olmak istiyorum. Ben yalnız olmak istiyorum. Ben tek başına karar vermek istiyorum. Üzerime sorumluluk almak istemiyorum diyerek bu yola çıkmış olabilir. Yani ya da işte sizin ondan beklentileriniz varsa ben onları karşılayamıyorum. Hani belki evlenmek istediniz, belki maddi beklentileriniz var. Belki yasak bir ilişki yaşıyorsanız o kişiyi bırak bana gel dediniz. Partner bunlar yüzünden yorulmuş ve hayır ben yalnız olmak istiyorum, ben çünkü bunları kaldıramıyorum diyerek biraz açıkçası kendi içine dönerek bir e, sizi seviyor olsa da evet konuda e, ya ayrılık var ya da bir uzaklaşma enerjisi içerisinde olduğu görünüyor partnerinizin. Fakat şunu söyleyeyim, yani şu anda ne durumda olursanız olun partnerinizin hala düşündüğü görünüyor. Yani düşünüyor nasıl yapmalı, yani ayrılmış olsa bile, bakın sizden ayrılmış olsa bile e, ama nasıl düzeltsek mi acaba, düzeltmesek mi acaba, bu iş burada böylece kalmalı mı yoksa devam mı etmeli, bu konuda nasıl adımlar atmalıyım diye biraz da böyle Eee, kendini aydınlatmaya çalışıyor. Yani daha mantıklı kararlar almaya çalışıyor. Akıl aldığı birisi olabilir. Yani bir büyüğünden, bir sevdiğinden sizinle ilgili bu konuda akıl alıyor olabilir. E, aslında şöyle söyleyeyim, bu ayrılık enerjisi üzerinde olsa bile yine de e, bunu da ertelediği görünüyor. Yani e, partnerinizin hala sizinle ilgili umudu var. Yani bir şekilde tekrar toparlanabilir mi, toparlanamaz mı? Bununla ilgili bir bakmak istiyor ama zamana bırakmış bazı şeyleri. Ayrıysanız da hala aklındasınız ve düzelsek mi, düzeltmesek mi, ona gitsem mi, gitmesem mi diye düşünüyor. Çünkü size aşık. Ayrı değilseniz de dediğim gibi bir uzaklaşma enerjisinde, böyle bir size karşı dediğim gibi ilişkinize sırtını dönmüş ama diyor ki acaba ne, ne yapsam, gitsem mi, gitmesem mi, düzeltsem mi, düzeltmesem mi, bunları düşünüyor ama bir adım atmak konusunda erteleme modunda. Yani bir şeyleri erteliyor partneriniz şu anda. Eee Biraz zamana bırakmak, biraz zamanla bir şeylerin olmasını, e, istediği görünüyor ama bir içe dönüş söz konusu evet partnerinizde. Şimdi ne dedik? Engeller kalkacak mı? Aramızdaki sorunlar düzelecek mi? Ve mutlu son yakın mı dedik? Ben size söyleyeyim. Evet. Yani burada şöyle bir şey var. Partnerinizin yakın bir gelecekte, yani zaten şöyle söyleyeyim. Bu kişinin sizinle ilgili geleceğe dair güzel düşünceleri var. Güzel fikirleri var. Hep beraber bütün her şey mükemmel olduğunda, bütün işimizi, gücümüzü, paramızı, malımızı, mülkümüzü, her şeyimizi yaptıktan sonra, hani bu hayatta kendimizi güvenceye aldıktan sonra e, seninle birlikte güzel bir hayat yaşamak istiyorum. Çoluğumuz, çocuğumuz hep birlikte güzel günlere seninle birlikte mutlu olarak gitmek istiyorum diyor. Partneriniz aslında sizinle ilgili geleceğe dair güzel şeyler, güzel düşünceler hissediyor. E, şunu söyleyeyim, siz aşıksınız ya. Tamam mı? Bu kişi size aşık, siz ona aşıksınız. Bu sebepten dolayı evet şu anda problemleriniz var, sorunlarınız var e, ve partnerinizde bir uzaklaşma, bir ayrılık, böyle bir bırakıp gitme, kendi içine dönme enerjisi var. Ama ne olacak? Araya belli bir zaman girdikten sonra bu kişi size olan aşkı sebebiyle hayır diyecek, ya olmaz, ben onunla olmak istiyorum, ben onunla geleceğe dair yürümek istiyorum diyecek ve gerçekten de bununla ilgili adımlar atacağını ben düşünüyorum. Fakat şunu bilmeniz gerekiyor. Partnerinizin özellikle de parayla alakalı, işle alakalı, kariyerle alakalı e, çok ciddi sorunlarının olduğu görünüyor. Yani burada e, şu, e, zaten var ve e, belli bir süre daha devam edeceği görünüyor bu sorunların. Parayla alakalı ciddi sorunları var ve bu kişi paraya çok önem veren, onun da olsun, bunun da olsun. Hani işin, işinde işler yolunda gitmezken duygusal hayatında ne mutlu olur ne de karşısındaki insanı mutlu eder mesela. O yüzden de sevgili arkadaşlarım, partnerinizin işle alakalı, parayla alakalı ciddi bir problemi var, ciddi bir sorunu var. O yüzden de aslında sizinle düzeltmek istiyor. Aslında sizinle Geleceğe yürümek istiyor ama şu anda bunun için uygun psikolojide değil. Çünkü tamamıyla aslında işine, gücüne, parasına, puluna, e, kariyer hayatına falan bunlara çok fazla odaklanmış durumda. Şunu söyleyeyim, partnerinizin çok net, bakar mısınız iki kart birden, çok net bir şekilde iki konu arasında kaldığı için sizden uzaklaşmış. Yani burada şöyle göstereyim. Ya sizinle, genel olarak böyledir, ya sizinle parasal durumları, işi, gücü, kariyeri arasında kal- kalmıştır ve ona daha çok eğilmek zorunda kaldığı için sizden uzaklaşmıştır. Ya da özgürlüğüne düşkün bir insandır. Özgürlüğüne düşkün olduğu için sizinle özgürlüğü arasında kalmıştır. Belki siz ondan dediğim gibi belki bir evlilik istediniz, bir ilerleme kat etmek istediniz. Belki flörtleşiyordunuz da artık bir sevgili olalım dediniz. Diyor ki ben özgürlüğüme düşkün bir insanım. Yani sana o adımları atamam. O yüzden seni seviyorum ama seninle özgürlüğüm arasında kaldım, yapamıyorum diyerek uzaklaşmış olabilir. Ailesiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Yani, e, siz kendiniz ilişkinize göre türetebilirsiniz. Şimdi bu bir kişisel danışmanlık olmadığı için bu sebebin ne olduğunu size net bir şekilde söyleyemem. Çünkü hepinizin sevgilisiyle, sevgilisiyle sizin aranızda olan şey aynı değil, olamaz, mümkün değil. Bunun için kişisel danışmanlık gerekiyor daha net konuşabilmek için ama kolektifte şunu diyebilirim ki partneriniz sizinle başka bir konu arasında kaldığı için sizi seviyor olduğu halde, size aşık olduğu halde bir de üzerine parasal ve maddi sıkıntıları olduğu için sanırım biraz böyle bir içe dönüş, yeter artık, ben artık kaldıramıyorum ne ilişkisini ne parasını, ben bu dünyayı artık kaldıramıyorum diyerek bir uzaklaşma enerjisine geçtiği görünüyor. Evet, şu anda ne düşünüyor biliyor musunuz? Şu anda partneriniz oturmuş bir ağaç kovuğuna, bir şeyler kendiliğinden düzelsin. Sizinle arası kendiliğinden düzelsin. Hayat, zaman bir şekilde bir şeyleri düzenlesin. Aslında sizinle yaşadığı güzel günleri, birlikte bir, biriktirdiğiniz güzel anları düşündüğü ve bunlarla ilgili hayaller kurduğu görünüyor partnerinizin ama e, adım atmak konusunda az önce dedim ya, bir erteleme modunda, bir askıya alma modunda. Diyor ki ben bir şey yapamıyorum, benim enerjim yok, ellerini bağlamış. Benim şu anda bu adımlar, adımları atmak için, aramızı düzeltmek için, onun isteklerini ona vermek için enerjim yok, halim yok, param yok. Ben hiçbir şey yapamayacağım. Evet, onu seviyorum. İnşallah zamanla e, hayat bizi tekrar bir araya getirir. Aramızdaki sorunlar inşallah süreyle beraber, zamanla birlikte yavaş yavaş kendiliğinden düzelir diye şöyle bir oturmuş bekliyor. Oturmuş bekliyor. En sevmediğim partner tipi. Yani niye bekliyorsun? Bir şey istiyorsan kalkacaksın, mücadele edeceksin, savaşacaksın. Yani e, partneriniz dediğim gibi bir bekleme modunda olduğu görünüyor. Ama ben size şunu söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, ne dedik? Maddi sıkıntıları var, şusu var, busu var. Bunlar geçecek. Bunların hepsi geçici. Yani yaşamış olduğunuz bu ayrılık enerjisi, yaşamış olduğunuz bu ayrıldıysanız ayrılığınız, e, iletişimsiz, iletişimsizseniz bu iletişimsizliğiniz, aranızda sorunlar, kavgalar varsa bunlar, bunların hepsi geçici. Partneriniz şu an bu modda ama hiç merak etmeyin, bu kişi işini, gücünü, Parasını, malını, mülkünü yani düzeltecek, bir şeyler yoluna girecek. Bu konuyla ilgili işler yoluna girdiğinde partneriniz size belli bir süre uzaktan öyle bir izleyecek. Şu anda da izliyor sizi, hiç merak etmeyin. Sosyal medyadan, ortak arkadaşlarınızdan bir şekilde neredesiniz, ne yapıyorsunuz, hangi moddasınız, hangi enerjidesiniz, e, kimdesiniz, onu unutuyor musunuz, bırakıyor musunuz? Başkaları var mı etrafınızda, böyle tutuşa tutuşa sizi izleyecek, izliyor da. E, belli bir süre geçtikten sonra dediğim gibi daha çok bu kaygılara ve korkulara kapılarak sizi izleyecek. Ve bu sebepten dolayı da sevgili arkadaşlarım bu kişinin e, uykusuz geceler geçireceğini de söyleyebilirim. Ama şunu bilin, ayrı bile olsanız e, aranızda siz şimdi ya herhalde bu ilişki bitti galiba, beni tamamıyla unuttu diyorsunuz ama hayır, partneriniz gece yastığa başını koyduğunda evet e, diyor ki evet onu bırakmam gerekir, onunla ayrılmam gerekir, o, onunla olursam mutsuz olurum, çok mücadele etmem gerekir ama ben ona çok aşığım, onu bırakamam, onu mümkün değil bırakamam diyerek düşünüyor. Ve burada sizin ettiğiniz dualar, yaptığınız meditasyonlar, sevgili arkadaşlarım o kadar çok istiyorsunuz ki gelsin, düzeltsin, toparlasın, o gelsin ben onunla her şeye varım. Siz bu güzel enerjideyken, siz bu duaları ederken, meditasyonları yaparken hiç merak etmeyin. Yapmış olduğunuz dualar, meditasyonlar, olumlu enerjiler, partnere gönderdiğiniz olumlu enerjiler bu ilişkide size bolluğu, bereketi getirecek. Ben size net söyleyeyim, partnerinizden size yakın bir zamanda çok güzel bir haber gelecek. Evet, bu ayrılık enerjisinde olabilirsiniz ama birden pat diye hiç beklemediğiniz bir anda hızlı ve seri bir şekilde çok güzel bir haber gelecek sevgili arkadaşlarım. Ee, bir hediye olabilir, bir haber olabilir ve bu sizi mutlu edecek bir haber olacak. Yani e, bu kişi muhtemelen gidiş sebebi her neyse onu çözerek, onu ortadan kaldırarak e, size dönecektir. Burada iki kişi dedim, şunu söylemeyi unuttum. İlişkiye dahil olan bir başkası da olabilir bu. Yani e, bir üçüncü kişi de söz konusu olabilir kiminizin ilişkisinde, onu da belirteyim, unutmayın. Ama ne olursa olsun, ne yaşanmış olursa olsun partnerinizin e, size aniden böyle güzel bir haberle, güzel bir hediyeyle pat diye çat kapı geleceğini, sizinle arasını düzelteceğini ve güzel günlerin yakın olduğunu söyleyebilirim. Mutlu son yakın, kolektif enerjide, yani çoğunluğunuzun enerjisinde aranızdaki engellerin kalkacağını e, ve mutlu sonun yakın olduğunu net bir şekilde size söyleyeyim. E, ama şöyle şunu da belirteyim, bu kolektif açılımdır. Yani çoğunluğunuzun açılımı, çoğunluğunuzun enerjisi, çoğunluğunuzun partnerinde durumlar bundan ibaret. Peki sen bu e, çoğunluğun içerisinde misin, kolektifin içerisinde misin, değil misin? Bunu öğrenmek istiyorsan e, kişisel danışmanlık alabilirsin.
Daha net, daha keskin, zamanla süreyle ilgili olabildiğince daha net şeyler duyabilmek istiyorsan eğer, e, Tamay Hanım sadece benim hikayeme, benim sorularıma bakabilir misiniz diyorsanız eğer, ben buradayım. WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bana yazdığınız gün yapıyorum açılımınızı. Çok önemli bir şey olmadığı takdirde tabii ki sağlık gibi, hastalık gibi, Allah korusun. Öyle bir şey olmadığı takdirde bana yazıyorsunuz. Aynı gün açılımınızı alıyorsunuz benden. Hani bir hafta sonraya, bir ay sonraya randevu vermiyorum. Anın enerjisi önemlidir. Anın enerjisini de istediğinizi biliyorum. Sizi anlıyorum. O yüzden açılımlarımı o şekilde yapıyorum. Şunu da belirteyim son olarak. Ee, iyi kötü, olumlu, olumsuz her şeyi duymaya cesaretiniz varsa, açılımın başında da söylediğim gibi ben gerçekleri patır patır söyleyen bir açılımcıyım. Yani e, size Pollyanna hikayeleri anlatmam. İşte ikiz ruhsunuz deyip göndermem herkesin yaptığı gibi. Öyle bir şey yok. İkiz ruh, ikiz alev, öyle markette satılan, satılır gibi, portakal gibi her yerde satılan bir şey değil. E, ama kime açılım yaptırıp bana gel- gelse insanlar diyorlar ki ama Tamay Hanım bana ikiz ruhsunuz demişti. Ama ikiz alevsiniz demişlerdi. Hayır, yok öyle bir şey. Yani o yüzden de hani iyi kötü, bak bilmeniz gereken ne varsa onu söylüyorum. Çünkü hep söylüyorum, biz sizinle arkadaş değiliz, dost değiliz. Bu benim mesleğim, bu benim işim. O yüzden de benim işim size gördüğüm şeyi söylemek. Sonrasında üzülürsünüz, kırılırsınız. Orası benimle ilgili değil. Sonrasında siz kendi içinizde halledeceksiniz onları. O yüzden de gerçekleri duymaya cesaretiniz varsa bana gelin, olur mu? Bunu özellikle bastıra bastıra söylüyorum ki hani iki keyfim yerine gelsin, bir güzel şeyler duyayım falan diye gelmenizi tavsiye etmem. Güzel şeyler varsa elbette ki kolektifin içerisindeyseniz aynı böyle konuşacağız sizinle. Ama belki değilsin. Belki partnerin seninle hiç alakası yok. Belki seni aldatıyor. Belki umrunda değilsin. O yüzden onu o anda öğrenmen lazım. Benim telaşım hep bu oluyor. O anda onu öğren. Şu anlık olarak üzülsen de en azından enayi yerine konulmamış olursun. Yani ben bunlara çok önemsiyorum. O yüzden de açılımlarımı da bu mantıkla yapıyorum. Dediğim gibi WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında. Ee, tabii ki ücretlidir sevgili arkadaşlarım. Hala açılımlar ücretli mi diye soran insanlar var. Ee, onu da belirteyim. Aramıyorsunuz, yazıyorsunuz WhatsApp'tan. Lütfen arama yapmayın. Siz de herhalde ben reklamlarımı yaparken siz de burada seçtiniz diye düşünüyorum. Evet, bir seçenlerin melek mesajını alalım hemen. Tutku, çok tutku. Tutku çok, çok tutku. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven ve onu takip et. Çok güzel. İki seçenler için ilahi düzen. Her şey şu anda tam olması gerektiği gibi geçmiş yanılgısına bak ve yaşananların altında saklı düzeni lütfen gör. Evet, şu anda yaşadığın şeyler sıkıntılı şeyler ama bazen ayrılıklar insanların birbirlerine olan sevgisini daha iyi hatırlamasına yardımcı olur.
Daha e, barışmalar, ayrılıklar sonrasındaki barışmalar insanların birbirleri için aslında gerçekte ne kadar yüksek duygular hissettiğini hatırlatmaya sağlar. O yüzden de bazen böyle ayrılıklar, ufak tefek krizler, bunlar güzeldir sevgili arkadaşlarım. Tabii şu anda acı çekiyorsunuz ama e, her şey şu anda tam olması gerektiği gibi. Geçmiş yanılgısına bak ve yaşananların altında saklı düzeni gör. Her şeyin bir sebebi vardır diyor yani. O yüzden canınızı sıkmayın. Siz dualarınızı edin, meditasyonlarınızı yapın, güzel ve pozitif enerjide kalın. Bakın ondan sonra ne kadar güzel mucizeler gerçekleşiyor hayatınızda. Seçelim bir tanesini. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet, biri seçenler için hemen bakalım. Kutlama gelsin, barış gelsin sevgili arkadaşlarım. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Çünkü o kişi buraya gelecek, o kedi buraya gelecek, hep söylediğim gibi. Yenilenme çok güzel. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Yepyeni bir aşk, yepyeni bir ilişkiye mi başlayacaksınız? Bu kişi sizinle, size geldiğinde sıfırdan başlayacaksınız. Sorunlarınızdan, problem, problemlerinizden arınarak sıfırdan başlayacağınız şeyler. Seçelim bakalım. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız. Bir konuşsun, bir anlatsın. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Seçelim bir tanesini. Partner mesajınız gelsin. Evet, biri seçenler için bakıyoruz. Korktum. Mesajların kafamda dönüp duruyor. Korktum. Ne mesajlar attıysanız, ne <laughs> dayayıp döşediyseniz <laughs> korktum diyor. Seni hala hissedebiliyorum. Şu an senin söyleyeceklerini kaldıramayabilirim. Dedim ya, bir erteleme modunda bir korkusu, korkuları var. Böyle bir kendiliğinden olsun istiyor, zamanla olsun istiyor ama buna çok fazla dayanamayacak. Pat diye çıkıp gelecek, haberiniz olsun. Hadi bakalım, güzel bir enerjiyle açılımımızı yaptık. İnşallah sizler de e, rehberliğinizi alabilmişsinizdir sevgili arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.